Temayül yoklaması var İYİ Parti'nin milletvekili adaylığı temayül yoklaması. Bugün burası kalabalık ama Ödemiş, Bayraklı, Alsancak ve Bergama'da da aynı şekilde temayül yoklaması gerçekleşiyor İYİ Parti'nin.
İYİ Parti İzmir Milletvekili listelerini belirlemek için pazar günü sandık başına gitti. İzmir'in dört ayrı noktasında kurulan sandıklarda altmış dört aday adayı arasında milletvekili olarak görmek istediği isimler için oy kullanıldı. İYİ Parti'den yapılan açıklamada temayül yoklamasında altı bin civarı oy kullanıldığı belirtildi. Hangi adayın kaç oy aldığı açıklanmazken her iki bölgede ilk altı sırası şu şekilde. Birinci bölge Müsavat Dervişoğlu, iki Öztürk Keskin, üç Ülkü Doğan, dört Ali Topçu, beş Figen Yıldırım, altı Lütfü İlteriş Üney. İkinci bölge Hüsmen Kırkpınar, iki Arzu Yıldırım, üç Tamer Gücü, dört Dinçer Işıktaş, beş Müjde Harput Apak, altı Mümin Yalçınkaya.